Ne haber anne? Anneciğim. Değil mi? Aç, aç, tut ellerimi. Tut, tut, tut. Tut bebeğim, tut, tut aşkım. Canım. 10-15 yıldır ben hep kendimi şişman, göbekli hissediyordum. Çünkü bizim ailede genetik göbek, anne tarafında da baba tarafında göbek var. 3 tane çocuktan sonra da bu normaldir diyordum. O göbekle ben hayatımı devam ettiriyordum. Sonra bir ara o göbeğimdeki bir şey sanki söndü. Birdenbire ne olduğunu anlayamadım. O arada 7-8 kilo birden verdim. Ve benim 6-7 ay sonra tekrar göbeğim şişmeye başladı. Ha dedim yine yiyorum içiyorum herhalde bu göbek ondan başladı şişmeye. Orada işte tatil için Kütahya'ya gittik. Kütahya'dan dönüşte Afyon'a gittik. Afyon'dan dönüşte Kütahya'da trafik kazası geçirdik. Trafik kazasında benim film çekildi, hastaneye kaldırıldık. Filmimde karnımda futbol topu büyüklüğünde bir kitle gördüler. Oradaki doktorlar dediler ki bunun bir an önce bakılması gerekiyor. İşte nerede oturuyorsunuz, yaşıyorsanız bir an önce bunu göstermeniz gerekiyor dediler. İşte ben o kazadan sonra işte 10-15 gün sonra iyileştikten sonra eşimle birlikte kadın doğuma gittik. Kadın doğumda işte filmlerim çekildi, MR'ım çekildi. MR'da kitle görüldü. Şimdi çok rahatım. Çok güzel nefes alıyorum. Nefesim buradan değil artık da karnımın burasından geliyor. Çok hafifledim. Kendimi gençleşmiş hissediyorum. Çocuklarım anne diyor, çok gençleştin diyor. <laughs> Ben de eşime diyorum ki yandın, dolaptaki bütün kıyafetler bol geliyor. Bundan sonrası sana kalmış diyorum ona. Çok şükür Allah'ıma. Bu benim aşkım. Bu yaşam kaynağımız bizim. Onun için güzelleştim. Değil mi anneciğim? Aç gözlerini. Annem çok güzel oldu de.
Annem güzel oldu.
<laughs> Olsun, sen böyle de güzelsin anneciğim. Tamam. Ver elini. Kuş gibi hissediyorum şu an kendimi. Tabii şaşırdım. Ben yıllardır onu karnımın şişliğini şey sanıyordum, kilodan sanıyordum. İşte param olsa da bir gün gideceğim şu karın yağlarımı aldıracağım diyordum. <laughs> Meğerse benim o karın yağlarım kitleymiş. Şükür patolojiden de güzel sonuçlar geldi. Herhangi bir problem yok.
Ben bu konuda çok ihmalkarım. En son çocuğum 28 yaşında sezaryenle doğum yaptım. Bir daha kadın doğum doktoruna gitmiş değilim. Bütün o kadın doğumunun ilişkimi kestim. En ufak bir şeyde hani böyle şikayetim olduğunda o ufak tefek şeylerle geçiştirdim. İşte bugün yarın giderim, bugün yarın giderim. İşte o kitleyle ben 10 senedir yaşıyorum. Ve şimdi bazı arkadaşlara diyorum ki işte diyorlar benimki 3 santim, 5 santim. Hiç diyorum ihmal etmeyin. Hiç olmazsa şu an küçükken gidin. Sağlık her şeyden önemli. Ne diyor bu baban anneciğim? Kaldıracağım, gezdireceğim hep.
Santim yazmışlar. Hastayı ameliyata aldık ve ameliyatımız başarılı bir şekilde sonlandı. Yaklaşık olarak 9 kilo kitle çıkartmıştık. Bu dev kitlelere ulaşması normalde çok nadir görülmekte. Genellikle biz daha çok 8-10 santimde çoğu zaman yakalamaktayız. Ancak bu hastamızda herhangi bir şikayet meydana getirmediği için 30 santime kadar ulaşmıştı. Hastalar daha çok kilo aldıklarını zannediyorlar. Ancak karın içerisinde kocaman bir kitle meydana geldiğinden habersiz olarak yaşamlarına devam ediyor. Biz burada tüm hastalarımıza yıllık kadın doğum kontrollerini mutlaka düzenli bir şekilde yapılmasını öneriyoruz. Kistlerin en önemli, ameliyattaki en önemli sıkıntısı patlatmadan çıkartmaktır. Eğer patlarsa karın içerisinde yayılabiliyor. Hastamız tabii ki bu kadar büyük bir kitleye sahip olduğunu düşünmüyordu. Hatta çıkarttığımızda 9 kilo olduğunda duyduğum zaman çok daha büyük şaşkınlık yaşadı. Ancak hastamızın iyileşmesi çok hızlı oldu. Şöyle çok hızlı oldu. Vücudundan bir anda bir 9 kilo kaybolunca daha güzel nefes alıp vermesi, daha hızlı hareket ettiği için daha çabuk iyileşti.